Piyano veya gitar enstrümanlarından en az birinin çalındığı bir kursta piyano çalan öğrenci sayısı 16'dır. Sadece piyano çalan öğrenci sayısı her iki enstrümanı da çalan öğrenci sayısının 3 katıdır. Sadece gitar çalan öğrenci sayısı tüm öğrencilerin 1/3'üne eşittir. Şimdi soruların giriş kısımlarında şu önemli. En az birinin çalındığı diyor. Haliyle buna göre devam edeceğiz. Bazen orada en çok birinin olduğu diyecek. Bazen en az ikisi diyecek. O zaman burada şunu anlıyoruz mesela. Piyano ve gitardan en az bir tanesini çalıyorsa hiçbirini çalmayan yoktur. Yani burasına 0 diyebilirsin gönül rahatlığıyla. O yüzden burayı silebilirim bak. Tamam mı? Bu bilgilere göre hareket edeceğiz. Ona göre bazen harf bile vermek zorunda kalacağız. Sonra bakalım. Soru bize ne demiş? Toplam insan sayısı 16. Sadece piyano çalan öğrenci sayısı her ikisini de çalanın 3 katı. O zaman tek bilinmeyen yapmak için bak sadece P'ye 3x dedim. Burada ikisinin kesişimine x dedim. Sadece gitar çalan insan sayısı burası. Tüm öğrencilerin 1/3 olduğuna göre buna da o zaman ne kalır? Bak 2x. Gerçekten topla hepsini ne yapıyor? 6x. 6x'in 3'te 1'i ne? Gerçekten 2x. Burayı da böyle hallettik. Bunu şöyle de hızlı anlayabilirsin. Hocam bir dakika nasıl oldu dersen. Toplam 1/3'ü ise o zaman şurası tabii ki bunun 2 katıdır. Haliyle buradan yine 2x'i görürsün. Hiçbir şey göremediysen buraya y dersin. Y artı 4x'in y'ye oranı burada 1/3 yaparsın. Yine olur. Problem değil. O zaman burayı böyle 2x yaptık. Toplam insan sayısı neydi? 3, 4. Dolayısıyla burada toplam insan sayısını bilmiyorum ama en azından neyi biliyorum? Piyanoyu biliyorum. Piyano sayısı 4x eşittir 16, x eşittir 4. Soru benden kurstaki toplam öğrenci sayısını istiyor. Yani 6x'i 6 çarpı 4'ten 24 D şıkkı olur. Evet, şimdi bakalım. Yazın nasıl bir tatil tercih edersiniz? Sadece deniz tatili, sadece kültür turu, ikisi birden ve hiçbiri. Gelen cevaplarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. 1. Soru cevaplayan kişinin 48 kişinin her biri sadece bir kutucuğu işaretlemiş. Yani şunu kimse yapmıyor. Hem hiçbiri hem böyle. Yani bunu gidip anketi sabote eden yok. Tercihinde deniz tatili olanların sayısı tercihinde kültür turu olanların sayısının 2 katıdır. Şöyle yapalım bak. Denize D diyelim. Kültüre K diyelim. Sonra evrensel kümemizi yapalım. Hiçbiri de olabilir çünkü. Böyle bir seçenek de koymuş. Her iki tatili tercih edenlerle hiçbirini seçmeyenler eşit. Bak buraya XX diyebilirim o zaman. Tercihinde deniz tatili olanların sayısı tercihinde kültür tatili olanların sayısının 2 katıdır. O zaman tercihinde Kültür tatili olanlara şimdi Y dersek toplamda kültür turu tamamı x artı y olur. Bunun iki katı ne yapar? 2x artı 2y. O zaman toplamda da deniz tatiline burada ne olacak? 2x artı 2y. Mecburen içeriye ne kalacak? Sadece denize. 2x, x artı 2y. Gördüğün gibi tamamını şu an kümenin oluşturduk. Toplam insan sayısı ne? Ankete cevap veren 48. Yapalım o zaman. Y artı x, 2x artı 2y doğrudan toplam 3x artı 3y insan sayısı 48. X artı y 16 oldu. X artı y 16 olduğu için sorunun benden istediği kültür turu kaç? X artı y. Haliyle buradan 16 C şıkkı geldi. Sorumuza dikkat. Demiş ki bir sınıftaki öğrencilere yönelik öğrencilerin en fazla bir tanesine katılabildiği matematik ve fizik kursları düzenlenmektedir. Matematik kursuna katılmayan öğrenci sayısı 18, fizik kursuna katılmayan öğrenci sayısı 14. Şimdi ben Venn şemasıyla birlikte göstermeye çalışacağım çoğu şeyi. Burada da olacağı gibi problemlerde işimize yarar. Harf sayımızı da düzgün tutmamızı sağlar. Bak şimdi. Ne demiş soru? En fazla birine katılınıyor. O zaman dikkat et, ayrı küme yaptım. Kesişimleri boş kümedir. O zaman kesiştirmeye gerek yok. Matematik ve fiziğe giden insan sayısı olamaz. Çünkü en fazla birine gidiliyor. Haliyle buradan o zaman kesiştirmedim. O bile önemli, basit olmasına rağmen hiç gitmeyen de atıyorum böyle X de olabilir. Sınıfta toplam 26 tane insan var. Sadece matematiğe gidene M diyelim. Sadece fiziğe gidene F diyelim. Hiçbirine gitmeyene de H diyelim. Haliyle burada matematik kursuna katılmayan ne demek? Sadece fiziğe giden ya da hiçbirine gitmeyen 18. Fiziğe gitmeyen ne demek? Matematiğe giden ya da hiçbirine, matematiğe giden ve hiçbirine gitmeyen şeklinde. O zaman ne olur? 14. Topladığın zaman taraf tarafa ne geliyor bak? F artı M artı H artı H diye yazayım ki özellikle bir şey diyeceğim çünkü. Sınıfta toplam insan sayısı normalde FMH. Haliyle FMH'ın toplamı ne verilmiş? 26. H'a ne kaldı buradan? 6. H 6 olduğuna göre F 12 oldu. H 6 olduğuna göre M 8 oldu. Haliyle matematik kursuna giden ya da yalnızca matematik kursuna giden ikisi de aynı bu soruda 8B şıkkı. Bir sosyal sorumluluk projesinde yer alan 36 kişilik bir grupta katılımcılar sokak hayvanlarına mama, yaşlı ziyareti, fidan dikimi etkinliklerinden en az birine katılmıştır. Yani hiçbirine katılmayan yok demek. Aman dikkat, basit ama önemli detay bunlar hep. Şimdi yalnız mama dağıtımına katılan 4, yalnız yaşlı ziyaretine katılan 6, yalnız fidan dikimine katılan 7 kişi vardır. Buna göre bu etkinlikten en az ikisine katılan kaç kişi var? Üçlü küme çiziyorum çünkü özel bir şey söylememiş. Sadece hiçbirine gitmeyen yok. Şöyle yapalım.
Mama, işte yaşlı ziyareti ve fidan dikimi. A diyelim. Yalnız mamaya M, buna Y, buna F diyelim. Şuralara da A, B, C, D diyelim, tamam mı? Şimdi yalnız mama dağıtımına katılan o zaman işte bak burası 4. Yalnız yaşlı haliyle 6. Yalnız fidan dikimi 7. Toplam insan sayısı 17 artı A artı B artı C artı D eşittir 36. A artı B artı C artı D ne? 19. En az ikisine katılan neresi? Bak yalnız ikisine katılan C. Yalnız ikisine katılan A. Yalnız ikisine katılan D. Yani yalnız ikisine katılanlar A, C, D. Üçüne birden katılanlar B. O zaman gördün mü? İşte bu boyadığım kümeler neyi sembolize ediyor? En az ikisine de katılanlar haliyle A, B, C, D'nin toplamı neymiş? 19, A şıkkı. Gençlere yönelik yapılan bir araştırmada gençlerin en az birini kullandığı sosyal medya platformları olan Instagram, Twitter ve TikTok analiz edilmiştir. Toplam 154 gençte yapılan 3 platformu birden kullanan yoktur. 3 platformu birden kullanan yok. Instagram kullanmayan 72 kişi, Twitter kullanmayan 73, TikTok kullanmayan 74 kişi. Şimdi üçünü birden kullanan yok. O zaman buraya 0 yazdım. Üçünün de kesişimi bak. TikTok, Instagram ve Twitter'a da şöyle W diyelim. Maksat karışmasın şeyle, TikTok'la. Şimdi burada soruda en az birini kullandığı dediğine göre o zaman hiçbirini kullanmayan da yok. Yani burası 0. Oraya o zaman harf vermeme gerek yok. Şöyle normal gösterelim nasıl olsa dışı 0 diye. Şimdi buraya T diyeyim, buraya I diyeyim, buraya W diyeyim, buraya A, buraya B, buraya C diyeyim. Soruda ne demiş? Twitter kullanmayan. Twitter kullanmayan ne demek? Şurayı kapat, geri kalan T, A, I yazıyorum. T artı A artı I. Sonra ne kullanmayan? Bakalım hemen. Twitter kullanmayan dedik. Instagram kullanmayan neresi onu da göstereyim. Instagram kullanan bunlarsa o zaman T artı B artı W. Başka bir de ne var? Instagram kullanmayan dedikten sonra tabii ki şurada TikTok kullanmayan. O zaman buraya da ne kaldı? Yine deminki gibi W, C, I. Geri kalanlar da işte bu. Bunların sayısı verilmiş. Neymiş? Birisi 72, birisi 74. Onu tabii düzgün yazalım da. Instagram kullanmayan kimdi? T, W, B, V. Sonra burası 72. Twitter kullanmayan neresi? T, A, I. Yani burası 73. TikTok kullanmayan da 74. Şimdi dikkat et lütfen. Bunları topladığın zaman 2 tane T yazıyorum. 2 tane I. Sonra 2 tane W. Başka A artı B artı C eşittir 72, 73, 74. 70 olsa 210, 2, 3 daha 5, 4, 219. Şimdi lütfen dikkat. Burada T, A yazayım hatta. T, W, I, A, B, C kaça eşit? Hemen görelim, 154. Taraf tarafa çıkarırsan A, B, C'ler gider. Bir tane T kalır, bir tane W kalır, bir tane I kalır. 219'dan 154 çıkınca ne oldu? 65. Soru benden ne istiyor? Yalnızca bir tane, yalnızca bir platform kullanan. Burası T, burası I ve burası W. Dolayısıyla o da neymiş? 65. O yüzden Venn şemasıyla düzgünce göstermek önemli. Sonrasında bak çok rahat bir şekilde ne isterse yapıyorum. Hatta burada hani neredeyse üzerine düşünmeden ya bir taraf tarafa çıkarsam bir ne olur diye düşünürüm. 30 kişilik bir grupta Python yazılımını bilen herkes Java yazılımını da bilmektedir. Her iki yazılımı da bilen 10 kişi, hiçbirini bilmeyen 6 kişi olduğuna göre yalnızca Java bilen kişi sayısı kaçtır? Bak burada şunu söyleyeyim. Normalde böyle yaparız ama bunu demeyeceğim. Niye biliyor musun? Bazı şeyleri de bilmek lazım. Örnek. Sana şöyle bir örnek vereyim. Dilden örnek vereceğim. Diyelim sen gurbetçi olarak Almanya'ya gittin, tamam mı? Orada Almanca öğrendin. Ne deriz? Almanca bilen bütün, Türkçe bilen bütün Türkler aynı zamanda Almanca da biliyor. Oranın dilini öğrendiğin için. Ama her Alman Türkçe biliyor mu? Hayır. Yani biraz büyük, onun bir derdi yok. Zaten kendi ülkesinde. Ama sen onun dilini öğrenmek zorundasın. Yani o zaman kim alt küme? Orada giden gurbetçi Almanya'nın alt kümesi. Bunu da böyle düşünebilirsin. Sen bilmek zorundasın, o bilmek zorunda değil. Bunu neden söyledim bak şimdi? Python yazılımını bilen herkes Java yazılımını da bilmektedir diyor ya. O zaman gösteriyorum. Bu P, buna da J diyelim. Gerçekten bak. Hakikaten şöyle yapayım. Hakikaten gördüğün gibi burada P'yi bilen herkes aynı zamanda J'nin alt kümesi olduğu için J'yi de biliyor. Bu yüzden mevzu nedir bunlarda? P alt küme J demek yerine sana o cümleyi kuruyor. Dediğim o dil kavramından öğrenebilirsin. Bir yere gurbetçi gidip senin öğrenmek zorunda olman, onun o kadar da zorunda olmaması. Haliyle senin onun alt kümesi olman demek. Bu yüzden de böyle söyleyince artık her iki yazılımı da bilen işte bak aynı zamanda burası. Hiçbirini bilmeyen burası. Toplam 30 kişi olduğuna göre yalnızca Java bilen neresi? Python'un dışındaki bu 14 kişilik bölge. İşte cevap E şıkkı.
Bir toplulukta üyeler yazarlık, fotoğrafçılık ve drama atölyelerinden en az birine katılmaktadır. Yazarlık atölyesine katılanların hiçbiri drama atölyesine katılmamıştır. Evet, bunu yorumladın mı? Nasıl yorumladın? Venn şeması bunlar da yine kurtarıcı bence. Fotoğrafçılık atölyesine katılan 16 kişi, iki farklı atölyeye katılan kişi sayısı 12, dramaya katılan kişi sayısı yalnızca fotoğrafçılık atölyesine katılan kişi sayısının iki katıdır. Toplam 30 kişilik bu grupta yazarlık atölyesine katılan kaç kişi vardır? Bak şimdi. Yazarlığa katılan dramaya katılmıyor. Ne yapıyorum şimdi izle. Fotoğrafçılıkla ilgili öyle bir şey dememiş. Yazılımla fotoğrafçı kesişebilir. Fotoğrafçıyla drama kesişebilir ama yazılımcıyla drama kesişemez. Çünkü ne diyor soru? Ona katılan asla öbürüne gitmiyor. İkisine de giden olsa öyle bir cümle kurmam. Bu sana yazarlıkla dramanın kesişimleri boş diyor. Türkçesi bu. Konu anlatımında zaten bunları yine söylüyorum ama hazır burada tekrar ederken de bak bir daha üzerinden geçiyoruz. Alman gereken notları alabilirsin, tamam mı? Şimdi buna göre bakalım. Fotoğrafçılığa 16 kişi katılıyor. İki farklı atölyeye katılan neresi bak? Yazarlık, fotoğrafçılık, fotoğrafçılık, drama. Bunların ikisinin toplamı 12. O zaman olabildiğince harf sayısını bilinmeyeni azaltmak adına buraya x diyelim. Şuraya 12 eksi x diyeyim. X, y de diyebilirsin ama benim de genelde derdim olabildiğince az bilinmeyen kullanmak. Sonra fotoğrafçılık toplam 16 kişi olduğu için ne kaldı fotoğrafçılığa? Yalnızca fotoğrafçılığa 4 kaldı. Toplamı da hakikaten 16 yapıyor bak. Sonra ne demiş? Dramaya katılan yalnızca fotoğrafçılığa katılanın 2 katı. Güzel. Yalnızca fotoğrafçılığa katılan ne oldu bak? 4 oldu. 4'ün 2 katı 8. Drama neresi? Bu kırmızıyla gösterdiğim yer. Tamamı yalnızca drama dememişim bak. O zaman buraya ne kalır? 8 eksi x kalır. 2 katını o söylediğim için. Şimdi totalde ne oldu o zaman? Şuranın tamamı 16. Burası 8 eksi x. Yalnızca bu kısma ne kalıyor? Toplamın 24 eksi x olduğu için buraya da o zaman 6 artı x. Ve yazarlığa dikkat et. 6 artı x, 12 eksi x, x'ler gitti. 18 oldu. C şıkkı geldi. Sorumuz güzel bir soru. Şimdi birlikte bakalım. Ne diyeceğiz? Öncelikli olarak önemsediğim şeyle başlayayım. En az biri diyor. O zaman hiçbirine katılmayan yok. Dışarısı sıfır. Hiçbirine katılmayan yok. Basit ama önemli detay. Sonra soruda demiş ki edebiyatçıların hepsi kütüphaneye de gidiyor. O zaman edebiyat kütüphanenin alt kümesidir. Altıncı soruyu isterseniz dinlemediyseniz dinleyebilirsiniz. Orada da söyledim. Konu anlatımını da zaten anlattım ama herkes şimdi konu anlatımı benden dinlemiyor olabilir. Mevzumuz ne? Bazen dil örneğindeki gibi Almanya'ya gurbete gittin, sen Almanca öğrenmek zorundasın. O değil. O zaman hakikaten ne diyoruz? Almanca bilen Türkçe bilenlerin hepsi Almanca biliyor desek ne olur? Evet, sen gurbetçi olarak oraya gittin, öğrenmek zorunda kaldın. Oradaki birçok insan gibi ama Almanların hepsi Türkçe bilmek zorunda değil. Kim kimin alt kümesi? Türkler Almanların alt kümesi orada. Onun gibi düşün. Haliyle benzer mantık yani. Almanca bilenler Türkçe bilenleri kapsıyor. Türkçe bilenler Almanca bilenlerin alt kümesi orada. Haliyle aynı mantıkta. O yüzden sana E'yi yapanların hepsi K'yı da yapıyor diyorsa E K'nın alt kümesi demektir. Gerçekten de öyle bak. E'yi yapanların hepsi K'yı da yapıyor. Ama K'yı yapanların hepsi E'yi yapmıyor. Görüyor musun? Sonra gelelim satranca. Satrançta aldım böyle kesiştirdim. Çünkü soruda E ile kesişebilir, K ile kesişebilir. Üçünün de kesiştiği bölge burası. Çünkü bu kırmızı bölge hem E hem K aynı zamanda S ile de kesiştiği için oldu. Ve burasını soru 4 vermiş. Sonra şu edebiyatın yalnızca edebiyat ve kütüphane burası aynı zamanda şurası. Sadece edebiyat olarak görme çünkü edebiyat kütüphanenin alt kümesi. O zaman orada kütüphane de var. Ne demiş soru? Sadece iki kulübe üye olan, onu da gösterelim mi? Buraya X dedikten sonra. Sadece iki kulübe üye olan işte bu mavi bölge. Burası ve burası. Fark ettin mi? Gerçekten şu kısım ne? K ve S. Yalnız K ve S. Bu kısım ne? Yalnız E ve K, içinde S yok. Her türlü yalnız iki tanesi işte. Ve bu mavi bölge soruda ne demiş? Edebiyatın iki katı. Yani 2x artı 8. O zaman ne kaldı diğer yeşil bölgeye? X artı 8. Gerçekten bu x artı 8 ile x'in toplamı 2x artı 8 yapar ve edebiyatın x artı 4'ün iki katı olur. Sadece bir kulübe üye olanlar beyaz bölgedir. Mesela buraya M dersen o zaman diğer beyaz bölge yani sadece kütüphane 10 eksi M, sadece satranç M olsun. Haliyle bunların hepsinin toplamı 10 artı 12 artı 2x eşittir. Ne olmuş oldu? 40. Buradan da 10, 12 daha 22, 2x eşittir 18, x ne geldi? 9. X artık 9 bulduk. Soru benden ne istiyor? Edebiyat kulübü. Edebiyat kulübü neresi? 9 artı 4'ten 13 A şıkkı oldu. 72 kişilik bir grupta yer alan kişilerin bazıları pop müzik, bazıları ise rap müzik dinlemektedir. Bu grupta hiçbir müzik türünü dinlemeyen ve her iki müzik türünde dinleyen bir kişi yoktur. Ha, o zaman bakalım. Tabii onu bir kişi yoktur deyince amiyane olmasın. Onu ben hani kitabınızda zaten hiçbir diye göreceksiniz. Hiçbir diyelim de bir anlamı olsun, öbür türlü garip olabilir. Yani yanlış anlaşılabilir. Bir kişi yoktur, o zaman 10 kişi vardır öyle mi? Demeyin yani.
Rap müzik dinleyen erkeklerin sayısı rap müzik dinleyen kızların sayısının yarısı kadar. Aa bak burada işin içine ne girecek biliyor musun? Dörtlü. Çünkü kız var, erkek var, rap müzik dinleyen ve aynı zamanda pop müzik dinleyen var. O zaman bunu normal kümeyle yapmak şöyle zor olacaktır. Venn şemasıyla. Şimdi küme kendi içinde de iki gruba ayrılıyor. Onu ben nasıl ayırt edeceğim? Bir de hem kız hem erkek muhabbeti olmayacağına göre ne yapacaksın? Bu şekilde tablo yöntemi tutar burada. Burada ezber olduğu için değil, dediğim gibi hani bir Venn şemasını hadi bunu tutturmaya çalış. Kız var, erkek var, ikisi de rap müzik dinliyor. Atıyorum ikisi de pop müzik dinliyor. O zaman bakalım. Şimdi şöyle pop diyelim, buraya rap diyelim. Sonra buraya kız diyelim, buraya erkek diyelim. Bak olay böyle. Haliyle ne olacak? İki müzik grubunda dinleyen, bak gerçekten iki müzik grubunda dinleyen, burada sadece neyi görüyorum? Pop kız, işte rap kız, pop erkek, rap erkek diye düşün. Orada herhangi bir kesişme durumu olmadı gördüğün gibi. O yüzden gözlüklü gözlüksüz, işte başarılı başarısız, yok işte şu bu falan böyle ikiye ayrıldığı zaman durumumuz böyle tabloyla daha iyi olur. Şimdi o zaman bakalım. Rap müzik dinleyen erkeklerin sayısı rap müzik dinleyen kızların sayısının yarısı kadar. Haliyle buraya ne diyeceğim? X, şuraya bak 2x dedim. Pop müzik dinleyen kız sayısı 20. İşte burası. Pop müzik dinleyen erkeklerin sayısı rap müzik dinleyen kızların sayısının 2 bölü 3'üne eşit. O zaman kesirlerle uğraşmamak için buraya 6x diyeyim. Buraya 3x diyeyim. Erkeğe de bak 2 bölü 3 olduğu için 4x diyeyim. Totalde 4, 3, 7 daha 6 daha 13x eşit artı 20 eşittir 72 insan. 13x eşittir 52. X buradan gördüğün gibi 4 geldi. Gruptaki erkek sayısı ne? 7x olduğu için 7 kere 4 28 oldu E şıkkı. Bir yayın evi 3 farklı kitap kampanyası düzenlemiştir. Bu kampanyalardan yararlanan okuyucularla ilgili şu bilgiler bilinmektedir. Her bir kampanyadan 30 kişi yararlanmıştır. 10 kişi 3 kampanyadan da yararlanmıştır. 33 kişi en az 2 kampanyadan da yararlanmıştır. Gösterelim bak. Şöyle 1, 2, 3 küme. 3 farklı kitap kampanyası. X kümesi, Y kümesi, Z kümesi diyelim. Şimdi 10 kişi 3 kampanyadan da yararlanmış. İşte burası. 33 kişi en az 2 kampanya. En az 2 kampanya neresi? Şu boyadığım yer. 2 ve 3 olanlar. Zaten sana 3'ünden de yararlananları söylediğime göre buraya M dersen buraya N, buraya K, M artı N artı K ayrı ayrı bilmesem de ne olur? 23 olur. Çünkü toplamları 33 olacak. En az ikisi komple şurası çünkü. Onu çıkardım o yüzden, tamam mı? Her kampanyadan da 30 kişi yararlanmış. O zaman A, B, C dersek şuna lütfen dikkat. A artı M artı N artı 10 tabii ki ne? 30. Sonra B artı M artı L demiştik şuraya.
L, B artı M artı L artı 10 yine 30. C artı N artı yazayım. C artı N artı 10 artı L yine ne? 30. Yalnızca bir kampanyadan yararlananlar kimler? Onları da fosforla göstereyim. A, B, C. O zaman burada ne yaparız? M, N, L'den kurtulmam lazım değil mi? Ben zaten M, N, L'nin toplamının ne olduğunu biliyorum sorunun başında 23. Çünkü en az iki kişi kampanyadan yararlanan, en az iki kampanyadan yararlanan 33 kişiydi. Üçünden birden yararlanan 10 olduğuna göre yalnızca ikisinden yararlanan MNL 23 oldu. Taraf tarafa toplarsam bak ne olur. A artı B artı C duruyor. 2 tane M, 2 tane N, 2 tane L. Bir de burada 10, 10, 10, 30 oldu. Artı 30 eşittir hepsini toplarsak ne geldi? Tabii ki 90. 90 eksi 30'dan öbür tarafa attım 60. MNL'nin toplamı 23'tü. 2 ile çarp. A artı B artı C ne olur? 2 ile çarptığım zaman 46. A artı B artı C 46 eşittir 60'tan. A artı B artı C ne oldu? 14. Yalnızca bir kampanyadan yararlanan bu sayede 14 E şıkkı geldi.